Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi kemik kırma oyununa devam ediyoruz, Ragdoll Engine'ya. Arkadaşlar çok fazla like gelmiş, yani on altı gibi bir şey gelmişti. Bu yüzden arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Deli bir like atmayı bekliyorum sizden. Hadi bakalım kemiklerimizi kırmaya başlayalım. Evet. Ee, hadi kız düş. Adı yedi iyal. <laughs> Yedili ya bu kız. Şimdi. Uy. Aa. Öldüm. Aa, hatırlarsam hani şu merdivenlerden düşmüştük. Öbür bölümde aynı şekil olmuş. Aynı düşme şekli oyun olmuş. Abi koşulabiliyor mu? Koşulmuyormuş. Bu ne? Yeni güncelleme galiba bu, bilmiyorum. SpongeBob. İşte Sünger Bob'umuz. Bu da Patrick. Patrick'le alakalı galiba video çekiyorlar, ben de bilmiyorum. Yani şimdi um, Teyze girelim. Ona hiç denemedik. Ondan sonra şu merdiveni deneyeceğiz. Yürüyen merdiven. Of, onunla canımız çok acır diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Hoppa. Niye ben yine böyle? Yıllar yıllar sonra geçti. Ama karakterim tırmanamadı. En sonunda tırmanabildi. Ya bir tane robot animasyonu var. Tamam mı? Onunla böyle tırmanırken öyle bir şey oluyor yani. Tırmanamıyor yani. Yüzyılda bir anca tırmanabiliyor. Allah. Öldü. Karakter öldü. Yüzme şekli böyle robot şeyinin. Kaç Robux'um olduğunu söyleyeyim size arkadaşlar. Bir. <laughs> Cidden bir Robux'um var. İstiyorsanız göstereyim. Gözükmüş. Tamam. Kaç dakika olmuş? Hemen şuradan bir bakın. Ben buradan çıkıyorum. iki dakika olmuş da. Tamam. Öyle. Selam. Bu server bu sefer hiç konuşmayan birisi çıktı. Öbürkü kötüydü. Kötü serverdı. Hem de bir üstüne Arap serverıydı. Allah'tan bu İngiliz.
Bir tane arabamız var. Arap var bir tane. Göstereyim size. Arap burada gördüğünüz gibi. Yine bir tane arabamız var. Bütün server'a girdiğimizde Arap. Arapların arabı var. Araba diyeceğim. Araplara araba diyeceğim artık. Araba. Bir tane kişi premium, onun adı Emo Charlie. Emo Charlie. Emo Charlie. Emo Charlie. La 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 la. Birisi kızdı. Eymen diye birisi kızdı. O Türk olamazdı galiba ya. Tam öyle geldi. Eymen yazıyordu. Oha, Türk birisi var lan. Dur bir dakika. Aynen. Aa, bug oldu. Fare mi bug oldu? Bekle. Uy. Yine aynı olay oldu. Hep aynı olay oluyor. Heh, tamam. Şimdi yürüyen merdiveni bir deneyelim. Vallahi hiç şu balonu denemedim. Tam denerken hastaneye gittim. Evet. Doğru, hastaneye gittim. Roblox karakterim hastaneye gitti, düştü. Yani bugün bir e, video gönderdim ya da böyle bir şey yani. Yani özel videomla içi iç içeydi zaten. Görüyor musunuz? Burada mikrofon sipariş etmişti. dört yüz T L'ye sipariş ettim arkadaşlar. Sizin için dört yüz T L. dört yüz T L mi? dört yüz. Niye kasıyor bu arada benim? Neredeyse sonsuz. Olsaydı o. Hmm. Hiç şuradan denemedik balonu. Şu mayın tarlasıydı. Şuradan balon geliyordu. Öyle diyelim. Tamam. Oba. Hadi bakalım. Sadece oha. Oha. Lan. Ha, iyiymiş. Hmm. Heh. Cry, don't cry, I'm just fish. Don't cry, I'm just fish. Ne diyor bu? Hep tekrarlıyor. Tekrarlıyor. Hani şey gibi, makina gibi. Ben makinayım. Tekrarlarım her şeyi. Hava sesleri duyabilirsiniz. Çünkü cam açık. Bu yüzden yani diyebilirim.
Biz bundan yıllar yıllar sonra çıkarız. Dans edelim mi? Hadi bir abone, hadi bir abone dans yapalım. İyi. Dance. Dance. Yazarsanız bakın böyle. Bu kadar dans yeter. Ya. Niye Paris söylüyor? Ya. Oh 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 no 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 I no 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 so much no no so much. Ne oluyor lan? Um, tamam. Um, şöyle. Uy çat. Hiçbir şey olmadı. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Alkışlıyor. Ben de alkışlarım. Ben de alkışlama yok. Allah'ım. Görüyor musunuz arkadaşlar şunu? Keltoş. Keltoş kız. Saçı yok. Keltoş diyor. Şimdi arkadaşlar yine kaç dakika olmuş diye bakacağım. yedi dakika olmuş o. dokuz dakika yani birkaç dakika sonra bitirebiliriz yani videomuzu. Right. Why? Why diyor. Neden why? Neden? Neden why diyor? Anlamadım. Allah'ım. Aa, robot adam. <laughs> Robot adam tırmanıyor. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Deli bir like patlaması bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Dın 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 dın. Kanala abone olun. Görüşürüz.